Hey hey, anime kızları gerçek mi? Bu yıllardır sorulan ve bir türlü cevap verilemeyen bir soru. Her yaştan ve her sınıftan insan buna cevap vermeye çalışsa da bir türlü cevabını bulamıyorlar. Peki gerçekten de anime kızları gerçek mi? Buna cevap vermek için derin bir araştırma yapmalıydım. O yüzden internetteki anime kızları ile ilgili her şeye baktım. TikTok, check, Reddit, check, cosplayerlar, check, anime oyunları. Check, YouTube, check, popüler anime kızları, check, OnlyFans, check. Kısacası anime kızların animelerde çok önemli olduğunu anlamıştım. Ana karakter değillerse ana karakterin hikayesini ilerleten,
Boom! Headshot!
eğer ana karakterseler, ana karakter. Fakat yine de tüm bunlar onları gerçek yapmaya yeter miydi? Yani sanal bir şey gerçek olabilir miydi? Buna verecek tek cevabım ise...